Bursa'nın gündemi olan siyah incirin yoğun olarak yetiştiği köylerden Gündoğdu'dayız. Bu sene yirmi beş lirayla başlayan fiyatlar on liraya kadar düşmüş bulunmakta. Çiftçilerimiz bu fiyatlardan memnun mu? Peki firmaların Gündoğdu'daki temsilcileri için incir alımı nasıl geçiyor?
Merhaba, ben Emin Koçer. Gencer Tarım Meyve Alım Gündoğdu temsilcisiyim.
Bu sene yoğunluk nasıl?
Bu sene yoğunluğumuz geçen seneye kıyasla daha fazla şu an incir durumu. Geçen sene maalesef çok bir verimlilik yoktu ama bu sene çok bayağı bir verimliliğimiz var. İncirlerimizin kalitesi geçen sene e, dolu yağışından dolayı çok kötüydü ama bu sene gerçekten incirlerimiz bayağı bir kaliteli. Bizim incirlerimiz İstanbul ve Ankara şehirlerine dağılıyor. E, iç piyasa olarak geçiyor.
Ben Burak Tezgül, Gündoğdu Köyü'nde çiftçilik yapıyorum. Fiyatlar konusunda şöyle düşünüyorum. Bence fiyatlar çok düşük bize göre. Hani biraz daha yüksek olsaydı çiftçinin hani maliyetlerini falan kurtarabilirdi. O yüzden biraz şikayetçiyiz bu konudan. Bir de işçi sıkıntımız çok var. Hani işçi bulamıyoruz. Bu yüzden biraz sıkıntılardayız.
Merhaba, ben Yıldıray Bulut. Gündoğdu Köyü'nde çiftçilikle uğraşıyorum. Maalesef üzgünüz. Mazot fiyatları, işçi yövmiye fiyatları günden güne her gün artıyor. iki yüz lirayla başlayan işçi yövmiye fiyatları bugün üç yüz lira. Biz incirimizi on liraya satmaya çalışıyoruz. Ki bizden bu inciri almıyorlar. Yani bugün kota var, bugün üç ton alacağız, yarın beş ton alacağız, öbür gün alım yapmayacağız diye her gün çiftçiyi her şekilde zora sokuyorlar yani. Size böyle söyleyeyim. Yani nasıl olacak bu iş? Nereye gidiyor bu ekonomide bu paraları incir satmak ne kadar kolay, ne kadar doğru? Bunu siz yanıtlayın. Halk cevap versin yani bence bunu.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyoruz. Yok yani, çalışmak isteyen insan yok.
Adım Berdan Ber, İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda yaş meyve sebze ihracatı yapıyorum. Yaklaşık yirmi yıldır Sinerji Lojistik'in sahibiyim. Dünyanın birçok ülkesine ülkemiz ürünlerini ihraç ediyoruz. Bu bölgede de bizim siyah elmas diye tabir ettiğimiz siyah incirimizi ihraç ediyoruz. Yani incirlerimiz Singapur'dan, Hong Kong'dan Kanada'ya, Dubai'den Avrupa Birliği'nin hemen hemen bütün ülkelerine, Batı Avrupa ülkelerine, Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Polonya, Belçika, hemen hemen birçok ülkeye gönderiyoruz. Uluslararası tarım protokolümüzün olduğu dünyanın dört bir yanına incirimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. İncir bu, bu yıl özellikle rekoltesi çok yüksek bir yıl. Yani geçtiğimiz yıllara göre bir yüzde yirmi otuz civarında ürünlerde ciddi bir artış var. Ayrıca kalite speklerinin de çok çok güzel olduğu bir dönemdeyiz. Fakat incir çok naif bir ürün. Aslında bir nevi organik bir ürün. Sertifikasyonları olmasa da pestisit ürünlerinin kullanılmadığı çok özel bir ürün. Bu bağlamda dünya halklarının da tüketiminin çok kolay bir şekilde karşıladığı bir ürün olmasına rağmen bu yıl iklim şartlarından dolayı çok yoğun bir başlangıç yaşadı. Aşırı bir arz, ticaretin temel felsefesinde olan arz talep dengelerinden ötürü biraz bize ihracatçı olarak sıkıntı yaşattı. Çünkü beklentimizin çok üstünde miktarlar gelmeye başladı. Herkesin tabii bir kabiliyeti var.
Çalışma kabiliyeti. Yani gerek bu operasyonu yönetecek personel, işçi kesimi anlamında paketleme pozisyonu. Kapasiteleri şu anda beklentimizin çok üstünde. Kendimizi zorlayarak bölge ürünlerini artı değere çevirmeye çalışıyoruz. Biraz yetişmekte zorluk çekiyoruz. Üreticimiz de bu arz talep dengesizliğinin yaşadığı bir takım fiyat sıkıntılarını yaşıyor bugünlerde. Her şeye rağmen mücadele ediyoruz. Yani memleketimizin toprağından çıkan bu değerleri katma değere dönüştürmeye çalışıyoruz.
Hüseyin Koçer. Ne düşünüyorum bunun hakkında şimdi? Genele baktığım vakit bütün ürünlerde köylünün mallarında oluyor bu. Yani nereye gidersen git, dolar geçen sene yedi liraydı, bugün on sekiz lira. Euro aynı. Bizim aldığımız sanayi malzemeleri aynı. Mazot ona keza. Yani bunun nasıl, ne oluyor, ne bitiyor? Ona devlet bir el atmalı. Biz çözemeyiz. Siz de çözemezsiniz. Yani bunun başka türlü bir formül bulmaları lazım. Yoksa köylü batıyor. Bugün on liraya sattığım bir mal. Geçen sene bugün on sekiz liraya bu malı verdim. Mazotu yedi liraya aldım. Markete gidiyordun yüz liraya dolduruyordun. Bugün gidiyorsun altı yüz liraya doldurduğunu alacağını. Nasıl çıkacağız işin içinden biz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Mehmet İnan, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçiyim. Son on aydır çiftçi çok kötü bir dönemden geçiyor. Mazot fiyatları yüzde üç yüz arttı. Bütün gübre, ilaç, yem girdilerimiz çok yükseldi. Ürünlerimiz para yapmıyor. Hiçbir ürün para yapmadı bu yıl. Köylünün hepsi perişan vaziyette. Akşam Eskişehir'den misafirlerim vardı. Hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarım. dokuz tane ineği varmış. Aylık otuz altı bin lira yem gideri varmış. yirmi yedi bin liralık süt satabiliyormuş bir ay. Her ay yedi bin lira içeriye çekiyor hayvanlar beni diyor. Hayvanları satmak zorunda kaldım diyor. Şimdi çiftçi hayvanını satıyor. Toprağını satacak. Bu millet ne yiyecek? Sabah gözünü açtığı zaman neyle kahvaltı yapacak? Üretime destek lazım, çiftçiye destek lazım. Bunu devletin hangi Tarım Bakanı kalksın, geçsin, köyler kan ağlıyor şu anda.
Gündoğdu köyünden Sami Keskin. Yani bu sene şöyle verim olanı çok güzel. Şöyle diyelim kalite çok kalite. Fakat gel gelin fiyatlar yerle bir. Yani fiyatlarımızdan hiç memnun değiliz. Zaten fiyatlarımız da kapıda. Yani biz değil kimse memnun değil. Artı malımızı veremiyoruz. Çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Ama bu neden kaynaklandığını şimdi size söyleyeyim. Mazottan mazot düşerse bu köylünün biraz rahat olur. Yani bu şekilde mal satmanın almanın pek anlamı yok.
Ben Hamit Aykal. Çiftçiyim.
Sene başında yirmi beş lira başlayan fiyatlar on liraya kadar düşmüş bulunmakta. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Korkunç bir şey. Köylü bitti. Tamam. Kimse borcunu ödeyemez. Yani şu köyün yüzde altmışı tamam bitti, eller yukarı yani. Yapacak hiçbir şey yok. Ya işçi sıkıntısı diye bir şey yok yani. İşçi dolu. Ama ne var? Herkes bedava çalıştırmak. Malı olan da bedava çalıştırmak istiyor. E bugün yüz elli iki yüz liraya çalışan bir insan bakkala gitti, o da yüz elli liraya alıyor peyniri, kıymayı. O evini nasıl geçindirecek? Yani e, sıkıntı burada zaten. Çalışan yani emekçinin Aldığı her şey fazla geliyor milletin gözüne, yani tümü ve herkese. Yani bugün asgari ücret bedava ama git işveren sor, maliyet yüksek. Yani iş buradan kaynaklanıyor. Yani köylü, işçi, zanaatkar, esnaf zaten hayatı kaymış. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Gündoğdu köyünde oturan Mehmet Kıran.
Bu sene yirmi beş liradan başlayan incir şu an on liraya kadar düşmekte.
Evet, on liraya düştü.
Memnun musunuz bu fiyat?
Ya hayır, memnun değiliz. üç lira penguen, beş lira olgun, on lira ihracat. Nasıl memnun olalım? Mazot yirmi yedi lira, işçi üç yüz lira bir işçinin yevmiyesi. Nasıl memnun olursun?
İşçi sıkıntısı çekiyor musunuz?
Çekiyoruz tabii, Suriyelilerden başka işçi yok. Bir onlar var, onlar da bilmiyor.
Geçen seneyle kıyasladığınız zaman incir bedavaya alınıyor bu sene. on liraya satıyoruz. Geçen sene mazot altı yedi liraydı. Bu sene yirmi altı lira. İşçilikler ona göre, gübreler ona göre. Yani şu anda satılan fiyatlardan üretici kesinlikle ve kesinlikle para kazanamaz. Burada altı lira, altı buçuk lira gibi alıyorlar. Dün Bursa pazarında on liraydı incir. E, vatandaş yiyemez. Herkesin gelir durumu ona göre. E, iç piyasaya yaptığımız incirin zaten on beş lira, yirmi lira olmasını beklemiyoruz biz. Vatandaşın alım gücü de ona göre. Ama ihracata giden mal gerçekten çok kötü. Yani bu fiyatlar olmaması lazım.